Sevgili gençler, bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde çemberde uzunlukla ilgili soru çalışması yapacağız. Hepinize başarılar diliyorum. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Arkadaşlarınıza tavsiye edebilirsiniz. O merkezi çemberde demiş. Yukarıdaki verilenlere göre AB ve CD kirişler arasındaki uzaklık nedir diyor. Sevgili gençler, geometri soruları çözülürken verilen bilgileri şeklin üzerine aktarmak bize problemin çözümünü kolaylaştırır. Zaten buradaki bilgiler de şekle aktarılmış. Yalnız burada kirişlerin birbirine paralel olduklarını işaretleyelim şöyle. Aralarındaki uzaklıklar birbirine eşit olacaktır şunların mesela. Şimdi sevgili gençler, merkezden gelen dikme kirişi iki eşit parçaya böler. Yani şurası dikse burayı 12, 12 diye ikiye bölecektir. Merkezi çember üzerindeki bir noktayı birleştiren doğru parçası da yarıçapa eşittir. Özel bir üçgen 12, 13, şurası 5 birim oldu. 5, 12, 13 özel üçgende. Benzer şekilde O ile D'yi birleştirelim. Burası ne oldu? 13 oldu. Buradan gelen dikme bu kirişimizi iki eşit parçaya bölecek. Yani 5, 5 diye 5. O zaman şurası bakın 5, 13, şurası da 12 olur. Merkezler arasında, kirişler arasındaki uzaklık 5, 12 daha 17 olup doğru cevabımız Deniz olur. İkinci sorumuza bakalım. AB çaplı çember ile M merkezi çember C noktasında teğettir diyor. Hemen bu bilgiden hareketle merkezlerini birleştiren doğru parçası değme noktasından geçer. Şurası O olsun. Burası R, burası R olsun. BD uzunluğunun AB'ye oranı 1 bölü 2'ymiş. Dolayısıyla şurası dik. Şurası da ne olur? R olur. MD 1 vermiş. Hemen şunu şuraya aktaralım. 1. Şurası da 1. Şurası da R. Bakınız. Şimdi şunu şöyle çekecek olursak şöyle taşıyalım buraya. Şu 1'i şuraya taşımış olduk. O zaman şu uzunluğumuz şurası. Bakın R eksi 1 oldu. Burası da R oldu. Yani bizim karşımızda şöyle bir üçgen var. Dik üçgen. Bakınız. Şurası R. Burası R artı 1. Burası da R eksi 1. Sevgili gençler, bu tip soruların tamamında özel üçgenler karşımıza çıkabilir diyebiliriz. Bakın R, R eksi 1, R artı 1, 3, 4, 5 üçgeninin ta kendisidir. Buradan R eşittir. Bakın ne olur? 4 versek 4, 3, 4, 5 olur. Ya, R yarıçapımız nedir? 4'tür. Dolayısıyla bize AB'yi soruyor. AB'de 2R olup doğru cevabımız Bursa olur.
Bu çalışmamızın son sorusuna bakalım sevgili gençler. Çok güzel bir soru. AOC üçgen K noktası O merkezi çeyrek çembere teğettir diyor. Yani şurası K noktası teğet. Dikkat edelim burada. KL bölü LC oranı nedir diyor, soruyor. Sevgili gençler, merkezi birleştiren, yani K ile merkezi birleştirdiğimiz zaman burada elde ettiğimiz değer açı 90 derece olacaktır. Şu açımız şuraya teta dersek şu KB yayımız da ne olacak? Teta olacaktır. Şuraya da alfa diyelim. Bakın bunu açılardan gideceğiz. Buraya alfa diyelim. Şimdi şunu şöyle uzattığımızı düşünelim şu şekilde. Bir dış açı gördüğü yaylar farkının yarısına eşittir. Burası 90 derece olduğu için alfanın ölçüsü, yani alfanın iki katı daha doğrusu sevgili gençler, 90 eksi teta olur. Teta'yı buraya atalım. Alfa artı teta eşittir 90 derecedir. Buradan şuraya gelmek istiyoruz sevgili gençler. Bakın. Şimdi teta alfa var. Şurada 90 derece var. Şu açının, bakın şu açının ne olması istenir? 2 alfa artı teta 90 ise bak burada 90 var. Teta var. Alfa var. O zaman şu açımızda ne olmak zorunda? Alfa olmak zorundadır. Yani K, L, C üçgeni ikizkenar bir üçgendir. Yani burada K, L, L, C eşit olup oranları 1 olur. Doğru cevabımız Ceyhan'dır. Hepinize üstün başarılar diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.